Selamun aleyküm çocuklar. Ben küçük mavi bulut. Çağrıldığım yere nihayet ulaşabildim. Bilseniz ne kadar uzundu yolum. Ben serin bir yerden geliyorum. Gökyüzünün yedi katından birinden. Beni burada bekleyen bir şeftali ağacının duası üzerine buraya gönderildim. Ben küçük bir yağmur bulutuyum. Güneş tamamen kaybolup hava kararmadan biraz şeftali ağacını ve tarlaları seyredeceğim. Nasıl da sararmış bütün kırlar, otlar sapsarı olmuş. Şeftali ağacı haftalardır burada yağmur bekliyordu. Allah'a yağmur vermesi için dua ediyordu. Merhamet sahibi Allah onun dualarını karşılıksız bırakmadı ve bu tarlaya beni gönderdi. Onları daha fazla bekletmemeliyim. Hem hepsinin o coşku dolu şarkılarına eşlik etmek için biraz daha burada olacağım. İşte yağmur yağmaya başladı bile. Damlalarım birer birer yeryüzüne ulaşıyor. Üstelik hiçbir damla bir diğerine değmeden toprağa düşüyor. Uzun bekleyişleri sona erdi. Kuşlar cıvıldaşıyor. Bakın bakın, şeftali ağacı gülümseyerek şükrediyor. Yüce Allah dualarını kabul ettiği için çok mutlu. Şimdi meyvelerini büyütecek ve köyden şeftali yemeye gelen çocukları görebilecek. Çünkü Rahman olan Allah yarattığı bütün canlılara rızkını veren, kullarını, yarattıklarını ayırt etmeden onlara merhamet edendir. Allah duaları karşılıksız bırakmaz ve bütün yarattıklarına merhametle karşılık verir çocuklar. Sevgili anneler, içeriğimizi beğendiniz mi? Bunun gibi daha fazla içerik için Instagram'da İstanbul Tasavvuf Vakfı'nı, Telegram'da da Hanımlar Eğitim Platformu'nu takip edebilirsiniz. Selamun Aleyküm.